Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir modelle karşınızdayım. Yapımı da oldukça kolay bir model anlatacağım. Gördüğünüz gibi elimde cetvelim var. Cetvelle yaptım, çok güzel oldu. Başlığımız da bu olacak arkadaşlar. Çok güzel bir yelek modeli. Ee, hırka bluz süveter olarak da değerlendirebilirsiniz. Size küçük bir model anlatacağım arkadaşlar. Siz bunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle elimde cetvelim var. İpim ve tığım. İpimiz Alize Diva serisinin ipi arkadaşlar. Şöyle hemen netleştiriyorum. Tığımda her zamanki kullandığım üç numara bir yetmiş mimi arkadaşlar. E, cetvelimiz, elinizde cetveliniz yoksa cetvele uygun sert olan e, uzunluğunu istediğiniz derecede ayarlayabileceğiniz cisimler olabilir arkadaşlar. E, cetvele daha rahat çalışıldığı için cetvel tercih ettim. Eğer kredi kartı falan o tarz şeylerle de çalışabilirsiniz. E, yapacağınız modelin uzunluğunu nasıl olmasını istiyorsanız şu uzunluğunuzu istediğiniz kadar büyüklü ve küçüklü yapabilirsiniz. İpimiz Alize Diva'nın ipi demiştim. E, yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Numarasını isterseniz e, sizlere hemen dönüş yaparım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. E, sizin yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok önemli. Ve hemen modelimize geçiş yapalım. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sabitliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kenar için düşüneceğim. Size şimdi bu elimdeki küçük model olduğu için kenar trabzanını küçük uygulayacağım. Siz istediğiniz küçük büyüklükte uygulayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanı için bir, iki, üç, dört, beş modelimiz için. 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 bir, iki, üç, dört, beş. Bir bu sefer de kenar için bir, iki, üç, dört, beş tane de kenar için zincirimizi çektik. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem ikili trabzan uygulayacağım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen çeviriyorum. Tuttuğum yerden batıp ikili trabzanlarımı uyguluyorum. Tığın başına doluyorum. Tığın başına doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İkili trabzanımı uyguluyorum. Bakın ikisini bir topluyorum, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Aynı şekilde gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımı uyguluyorum.
Modelimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Çok güzel yelekler olur arkadaşlar bu modelimizle. Yani rahatlıkla yapımı da kolay. Elinizdeki uzunluğunu, modelinizin uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Ben cetvelle çalışmayı düşündüm. Siz de e, isterseniz daha büyük ve daha küçüklü böyle düz tahta gibi olan şeylerle çalışabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi her birine bataraktan ikili trabzanlarımı uyguluyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, ikili trabzanlarımı uyguladım gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincirimi çektim. on adet zincirimizden sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört kere doluyorum tığın başını. Hemen bir sonraki trabzana batıyorum. İkili, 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 ikili çekiyorum. bir, iki, üç, dört, dört kere doluyorum. Tığımda bir, iki, üç, dört, beş tane oluyor ilmeğimiz. Bir sonrakine batıyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini ve en son ikisini. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört tane oldu. Kenar trabzanımızı beşli olaraktan ayarlamıştık. Şimdi arkadaşlar burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekip aşağı doğru iniyorum. Burada hep bu işlemi yapacağız. Bakın bir sonrakine batıyorum. Şöyle bir kere zincir çekerekten ilk başlangıcında zaten bunu yapıyoruz. Bakın beş tane kenar trabzanı ayarladım. Şimdi biraz farklı bir model gelebilir size. Hani ne yaptığımı anlayamazsınız. Şimdi birazcık modelimiz ilerledikten sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Benim bir, bu arada da ipim dolaştı. Şimdi tekrardan şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. Bakın ilmeğimi uzattım. Cetvelimi aldım. İçine şöyle geçirdik. Hemen bir sonrakine şöyle tutuyorum. İlk sırada ikisini alıyoruz. Sonra tek kanadını alacağız arkadaşlar. Bu ilk sıramız bu şekilde olacak. İpimizi alıyoruz. Bakın bu şekilde geçiriyoruz. İkinci oldu. üç. Biraz cetvelimizin boyu kısa olsaydı iyi olurdu arkadaşlar. Çünkü masaya değiyor. Sesler için kusura bakmayın. Bir modelimiz için beş adet. Bakın şöyle. Şu anda dört tane oldu. Bir sonrakine geçiyorum.
beş tane. bir, iki, üç, dört, beş adet gördüğünüz gibi yan yana yaptım. Şimdi tekrardan aynı, hiç değişen bir şey yok. Şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. beş tane olaraktan çekiyoruz. Şöyle bir zincir çekebilirsiniz, isterseniz çekmeyebilirsiniz. Bu ilk sırada ben bir zincir olaraktan çekmeyi düşündüm. Sonradan zincir çekmeden yapacağız arkadaşlar. Zaten sökülme falan olmuyor. Şöyle ben ipim dolaştı, onu açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeğimi çıkartıyorum. Cetvelimize uyguluyoruz. Beşli beşli olaraktan ayırıyoruz arkadaşlar. E tabi siz bu sayıyı istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Onlu olaraktan çalışabilirsiniz. İsterseniz de sekizli, dokuzlu istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Buradaki sayınız size kalmış bir şey. Hani dolgunluğu ne kadar çok istediğiniz size kalmış bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi, şöyle gördüğünüz gibi hepsini çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde beşli beşli ayırıyorsunuz arkadaşlar. üç, dört, beş, iki, dört, beş, iki, dört, bakın şöyle beş. Ayırma derken yani sayınızı sayaraktan yapıyorsunuz. Şöyle iki, dört, beş tane, bakın şöyle bu şekilde. Hemen bunu da yapıyoruz. Başta bir zincir kullandım. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Yani nasıl desem. Şimdi şöyle göstereyim. Zincir kullanmadan direkt çekip yap-, yapabilirsiniz. Ama ben ilk trabzanların olduğu bölümde kullanmak istedim. Sonra kullanmayacağız arkadaşlar. Şöyle fark etmiyor. Bakın bu şekilde her birine uyguluyoruz. Beşli beşli iki, dört, beş, iki, dört, beşli beşli. Evet. Son beşlimiz herhalde. Hemen onu da yapalım. Hızlı bir şekilde küçük bir modelde anlattığım için sizlere sonuna kadar göstermek istedim her aşamasını.
Hani yeni başlayanlarımız falan denk gelmiştir. Bazen oluyor arkadaşlar, sonu gösterilmiyor. Kafanın, kafanız karışmasın diye her ayrıntısını gösteriyorum. Bakın. Şimdi beşli, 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 iki, dört, beşli olaraktan çalıştık. Şimdi şuradaki sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olaraktan kenarda altı tane kalmış bu tarafta. Hiç sıkıntı değil. Bakın. Şimdi burada batıyorum. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığın başına bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle ikili, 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 ikili çekiyorum. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kere de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Ve hemen bir, iki, üç, dört, beş kere de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört kere de doluyorum. Bunu da hemen hızlı bir şekilde yapalım. iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört tane yaptım. beş tane. Şimdi arkadaşlar bu kenar trabzanımızı uyguladık. Bunları şimdi cetvelimizden çıkartıyoruz. Bakın cetvelimizden çıkardığımız zaman kenardaki trabzanlarımızı da ayarladık. Şimdi yapmamız gereken işlem arkadaşlar, şöyle netleştirelim, ışığımızı da açalım. Bir zincir çekiyorum, modelimi elimde çeviriyorum. Hemen buraya bir sık iğne, ikinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz, dört, beş, bu da zincirimizin tepesinde batıyoruz. altı tane sık iğnemizi yaptık. Dönüşümüzü sık iğne ile yapıyoruz. Beşerli alacağımızı söyledik. Şu dipten girersek arkadaşlar bakın düzgün bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş tanesini aldım. Düz bir şekilde beş tanesini aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane aldım. Hepsini bir şöyle bakın ilmeğimi çektim. Şöyle bir tane kapadım. bir, iki, üç, dört, beş adet dolgumu yaptım. beş tane olduğu için beş adet dolgu yapıyoruz. Buradaki dolgu sayısını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. yedili, sekizli yapabilirsiniz. Ben beşli çalıştım. Hiç zincir çekmiyoruz. Burada da hiç zincir çekmedim. Hiç zincir çekmeden şöyle iki, üç, dört, beş tane düz bir şekilde alıyoruz. Düz duracak arkadaşlar. Hepsinin içinden geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş adetimizi alıyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemizi dolgumuzu yapıyoruz. Tekrardan iki, üç, yamuk almamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. dört, bir, iki, üç, dört, beş tane şöyle gördüğünüz gibi tığımı aldım, içinden geçirdim ve bunu şöyle elimizle açıyoruz. Bir tane yapmış olduk. iki, üç, dört, beş adet uyguladım gördüğünüz gibi. Tekrarlıyoruz. Son bir tanemiz kaldı. Bir sayı eksik yapmışız arkadaşlar. Burada demek ki doğru yapmışız ama şu kenardaki altı tane trabzanımızı hiç sıkıntı değil. Dörtlü olaraktan kapattık. üç, dört, beş tane dolgumu yaptım. Bakın birinci sıramız bu şekilde. Bu ipimiz arkadaşlar ilk başta göstermiyor. Diğer iplerimiz gösterebilir ama bu ipimizi ütülememiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi geldim zincir olan yere. Zincirin en tepesine bakın. on tane zincirli yapmıştık ya. Buraya sık iğne batıyoruz. Bir sonrakine batıyorum. İkinci. üç, dört, beş. Bakın beş tane, pardon, evet beş taneydi kenardaki, bu taraftaki altı taneydi. Sık iğnemizi yaptık. Şimdi tekrardan modelimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim. bir, iki, üç, dört tane doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. beş kere de çekiyorum. üç, dört, beş kere de çektim. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Kenarımıza beş tane trabzan demiştik. iki, üç, dört, beş. üç, dört tane doluyorum. Hemen beş tane dolgumu yaptım. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmeden burada beş tane vardı ya şu altta. Bu işlemimizi sadece tek kanadına alıyoruz. Şöyle arkadan tek kanadına, pardon, Bunu yapmayacağız. Sonuncu trabzanımızı zincirle ineceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. İlk önce aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Ve bir sonrakinin tek kanadına şöyle indim. Bir sonrakinin tek kanadına batıp şöyle içine ilmek kaydırma gibi çekiyoruz ve ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu uzattığımız ilmeği hemen cetvelimizi alıyoruz. İç kısımdan geçiriyoruz. Burada beş tane ilmek sık iğne yaptığımız için beş tane olacak. Şu arkadaki öndeki kısımdan değil, arkadan aldığım ilmeğimi uzatıp takıyorum. Zincir çekmiyorum artık arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı işlemi alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Arka tarafa çekiyorum. Bu şekilde iki, üç oldu. üç, dört, beş. Bakın beş tane yaptım. Bir zincir çekmeden diğer beşliğe geçtim. Burada da aynı, sadece arkadakileri alıyoruz. beş tane yapıyoruz. Bundan sonrası tekrarlardan arkadaşlar. İlk önce ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Sonra bu ilmeklerimizi üstüne beşli sık iğne yapıyoruz. Bakın ilmekleri alır, alırken arkadaki kısımdan alıyoruz. Arkadaki tek kanattan alıyoruz. Çift almıyoruz. Ben bunu sıra sonuna kadar gideyim ve üstünün sık iğnesini bir kere daha göstereyim size. Ondan sonra bitireceğiz. Bunu yapalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı yaptım. İlmeklerimi çıkardım. Cetvelimi çıkardık. Bir zincir çekiyoruz ve burada sık iğne ile geri dönüşümü uyguluyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve zincirin tepesine de batıyorum, altı. Şimdi modelimizde yine aldım. Bakın üstte ilmeklerimiz var. Burada yapmamız gereken işlem yine aynı. üç, dört, beş tane ilmeğimizi topladım. Tığımı içinden ilmeğimizi geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan yeniden aynı. üç, dört, beş tane alıyorum. Kapatıyorum. beş tane hemen tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş tane daha uyguladık. Bakın şimdi bunu da tekrardan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve buradaki sık iğnelerimizi getiriyoruz. Zincirin üstüne batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört, beş. Kenar trabzanımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Ee, tabi burada şimdi göstermiyor. Ben size bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu kenarı bir kere daha göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört kere zincir çekiyoruz. İlk önce bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Doladım. Burada kaç tane trabzan vardı? beş tane trabzan vardı. Şöyle alttakini sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. Beşincimiz zincir olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, üç tane yaptık. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Yine tekrardan ikili, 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 ikili çektim. bir, iki, üç, dört. Bakın beşincimiz zincir olacak. Aşağıya ineceğiz. Bunu burada kesinlikle karıştırmayalım. Bir sıra trabzanımız sık iğnelerde sık iğne olaraktan devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve bununla en sondaki trabzanın tepesine batıyoruz. Kenar bandımızda kaç tane varsa o oluyor. Bakın beşli beşli inerken zincirle iniyoruz. Sonradan ilmekleri çekip zincirlerimizi yapıyoruz ve tekrarlardan oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle hemen tabii siz de önceden hazırladım ve ütüledim arkadaşlar. Ütülediğinizde bu ipimizi bu şekilde duruyor. Bakın aynı model, sadece ütü yemediğinde böyle sert duruyor. Ütülediğimizde yumuşacık tiril tiril bir model oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani cetvelle yaptım oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Çok çok güzel bir model. Duruşu falan çok hoş. Yeleklerde, bluzlarda, hırkalarda çok güzel olacağına eminim. Şöyle gördüğünüz gibi burada yedili bir trabzan uyguladım. İnişlerimiz zincirli arkadaşlar. Kesinlikle karıştırmıyoruz. Sonra ilmeğimizi uzatıp topluyoruz ilmeklerimizi. Sonunda sık iğnelerle dönüşümüzü uyguluyoruz. Çok güzel ve çok hoş bir model oldu. Ben severekten yaptım. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi e, Alize Diva ip de ütüleniyor arkadaşlar. Alize Diva ip de ütüleyeceksiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.